Programı arz ediyorum. Saygı duruşu
temsilcileri, oda başkanları, geçmiş dönem milletvekili adaylarımız, kadın kolları
Şanlıurfa Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız, ev sahibi Mahmut Güneş.
Aziz vatanımızın birliğine ve dirliğine sahip çıkmak her Türk evladının en önemli vazifesidir. Kaybedecek zamanımız yoktur. Gün kısır çekişmelerin günü değildir. Gün istismar siyaseti yapma günü değildir. Türkiye Cumhuriyeti hepimizin devletidir. Acımız bir, anımız bir, davamız bir. Allah'ın izniyle geleceğimiz de bir olacaktır.
Milliyetçi Hareket Partisi Türk siyasetinde yolu tıkayan değil, her zaman yolu açan parti olmuştur. Sayın Genel Başkanımızın bugüne kadar aldığı tüm kararlarında birilerinin ağır eleştirilerine maruz kalsa da hep haklı çıkmıştır. Bu eleştirileri yapan gafiller benim aklım hep Türkiye'dir diyen bir lideri nereden anlayacaklardır? Kıymetli misafirler, DEM Parti silah ve siyaset arasında mutlaka seçimini yapmalıdır. CHP ve İP emperyalizmin diliyle konuşarak bir yere varamayacağını idrak etmek zorundadır. Herkes silah ve siyaset arasında tercihini yapmak mecburiyetindedir. Bu noktada Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin ifade ettiği gibi terör örgütü PKK'nın önünde üç seçenek vardır. Bunlar terör eylemlerine koşulsuz olarak derhal son vermek, silahlarıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne teslim olmak, Türk adaletinin vereceği hükme razı olarak cezalarını çekmektir. Bunlar dışında herhangi bir çözüm ve alternatif bulunmamaktadır. Bunlar dışında çözüm bekleyenler Türk ordusunun yumruğunu kafalarında bulacaktır.
İç ve dış düşmanlara rağmen yükümüz ne kadar olursa olsun kaldıracağız, üstesinden geleceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı olarak 21. asrı Türk asrı yapmak için çalışmalarımıza hız vermiş ve kutlu hedefe odaklanmış durumdayız. Değerli dava arkadaşlarım, 1000 yıldır bu topraklarda ortak tarih, ortak kültür ve ortak coğrafya sonucunda Türk, Kürt, Arap, Laz, Çerkez, Zaza, Alevi ve Sünni maddi ve manevi bakımlardan da hep beraber birleştik. Bugün ise ortak düşmanlar ve ortak tehlikeler karşısında biriz, hep beraberiz.
Siyasetçi iddialı insandır. Biz siyaseti bu ülke için yapıyoruz. Geçmişten bugüne kadar da kral olsun, padişah olsun, devlet başkanı olsun hepsi siyasetçidir. Ülkelerini siyasetle idare etmişlerdir. Ellerinde kuvvet var mıdır? Vardır. Hem kuvvet hem siyaset. Siyaset, günümüzün siyasetçisi de iddialı insanlardır. Neyin iddiasındayız? Bu ülkeyi biz herkesten iyi idare ederiz. Milletin refahını herkesten daha fazla yükseltiriz. Ama idareyi iyi yapabilmek için, iddialı olabilmek için de bugünümüzde neler yapabileceğimizi, neler yapmamız gerektiğini, yarını de nasıl inşa edeceğimizi, nasıl siyaset üreteceğimizi belirlemek için önce geçmişimize bakmamız lazım. İmralı'yla aralarında ne fark var? Hiçbir fark yok.
Arkadaşlar, basın arkadaşların önünü açalım. Basın arkadaşların önünü açalım.
Ve ilçe başkanlarımız olacak.
Şeyin karşısı orada bir çadır vardı.
Bir de burada bir sancak var.